Gel tamam.
Evet sevgili izleyiciler, müsabaka sonrasında Gültepe United takım kaptanı Ahmet Fatih Küçük'le beraberiz. Kalecileri de şimdi yanımıza geldi hemen. Maçla ilgili neler düşünüyorsun? Sözü sana bırakmak istiyorum. Maçı kurtaran isim oldun. Bir puanı getiren isim oldun. Neler söyleyeceksin kaptan?
Öncelikle rakibin de kendi takımımın da ayağına sağlık. İyi oynamadık kesinlikle. Beğenmedim yani. Kendimi de beğenmedim, takımı da beğenmedim. Daha iyisini yapabilirdik. Son iki maçta yirmi gol atan takım olarak son vuruşlarımızı biraz daha bu maça saklayamamışız demek ki. Alihan bugün performansını beğendim. Umut da iyiydi, Sait de iyiydi ama birazcık daha son vuruşları geliştiremedik. Gördüğünüz en az on beş tane kaçan net pozisyonumuz oldu yani. Bunları geliştirmemiz gerekiyor. Tabii rakibin de emeğini buna sıkıştırmamak lazım. Onlar da iyi oynadılar, iyi mücadele ettiler ama biz de eksiklerimizi kapatıp lige tam gaz devam etmek istiyorum. Sözü Doğukan'a bırakıyorum.
Teşekkürler değerli görüşün için.
Takımımızı ve karşı takımı tebrik ediyorum. Güzel bir oyun çevirdik. Ya bazı hatalarım oldu. Takım için çok kusura bakmayın diyorum kendi takımıma. Hatalar yüzünden çok saçma goller yedim. Karşı takımla ve kendi takımımı yine tebrik ediyorum. Burada nokta diyorum.
Teşekkürler Doğukan değerli görüşün için. İyi akşamlar. Evet sevgili izleyiciler, Çukurören takımından Erhan'la birlikteyiz. Son dakika kaçan bir galibiyet var. Neler düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Valla biz turnuvaya ikinci maçımız. İlk başta biz de yoktuk. Biraz alışmamız lazım. Ama arkadaşları tebrik ederim. Güzel takımlar var. İyi yorulduk. Teşekkür ederim.
Teşekkürler değerli görüşünüz için. İyi akşamlar.